Top top da top top da. Sh takımı. Evet. Hepsinin laneti. Oğlum kahve içelim mi ya? İçek. Tamam hadi gidelim isterseniz. Hemen gidelim. Bir şeyler oluyor. İyi misin? Ne oluyor? Hadi gidelim isterseniz de. Lan. Süper olmuş. Oha lan. Dur hemen polisi. Ya yani ambulans aramam lazım. Oha. Çüş yani ya. Çüş çüş. Çüş sizde çüş. Başka kim ister? Başka kimi kirli? Aha. Ah, boğazım ya gitti. Aha, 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 aha. Hepsi hadi gidelim artık. Neden arkada dönüksün acaba? Aa, sonra dur dur. Dur. Aa, seni kirleyebilirim. Neden böyle konuşuyorum ki? Aa. Lan nasıl lan bu sefer de Süper Kral öldürdü. Hemen şeyi çıkartayım.
Evet ya, ne oldu ya bu sefer de?
Vallahi ben de bilmiyorum. Ya kesin hepsi burada yapmıştır. Ya çünkü o katil gibi görünüyor. Değil mi?
Evet ya.